Şimdi burada on yedi tane ceviz var. on yedi bin tane.
on yedi bin adet ceviz var.
Aha.
İlk dikimi ne zaman yaptın?
iki bin on yedinci yıl yapıldı abi böylesi.
iki bin on yedinci.
Ee, e, başladı.
Evet.
iki bin on sekizde fidan dikmesini başladı abi.
Hmm. Cinsimiz ne?
Cinsimiz mi?
Ha.
Böyle bir Amerikan cinsi var abi. Büyük büyük yufka paçak.
Evet.
Ondan.
Evet.
Yani hatırlamıyorum, unuttum da.
Anladım. Her sene e, ne bakım yapıyorsun buraya Kerim abi?
Her sene ilk kıştan abi altına gübre atacağız.
Evet.
Makineyle toprakla kapatacağız köklerini, diplerini.
Diplerine.
Bordo bulamacı atacağız gövresine.
Hı hı.
Gövresine bordo bulamacı atacağız. Ee, kışın soğuktan falan korusun diye.
Evet abi.
Aha, e, sonra
Aralarını neyle işliyorsun bunu?
aralarını işmek için makinemiz var abi.
Traktörümüz, evet.
Traktör, ha, traktörde makinesi var.
Hı hı.
İlkbaharda tekrar açacağız bunu. Hortumları düşüyoruz yerine.
Hı hı. Bu aşağıya mı iniyor tekrar?
Ha, tabanına iniyor.
İlkbaharda tabanına iniyor. Tamam.
Ee, büyük olduğunda, büyük ceviz olduğunda altı tane delik olacak. altı tane delik.
Şurada damlama.
Aha, damlama delikleri var, bakın bana.
Tamam. Tamam, görelim.
Aha, altı tane olacak.
Tamam.
Büyüklerinde, ufaklarında dört tane.
Dört tane.
Ee, bir tane delik bir saatin içinde iki litre su aktırıyor.
Buna.
Buna. Ee, altı tane olduğunda hesaplan e, on iki litre bir saatte veriyor.
Bir saatte on iki. Günlük kaç saate akım yapıyorsun?
Günlük dört saat akım yapıyoruz.
Yeterli geliyor.
Aha.
Şimdi üç sene oldu bunlara.
üç sene oldu abi.
Kaçıncı seneden sonra verim almayı düşün?
Ee, İnşallah bu seneden yavaş yavaş başlayacağız.
Bu seneden sonra. Bu sene de kopartıp attın.
Aldığımızda bu seneden. Aha. E, bu güçlensin diye geçen seneden kopardık attık bunu.
Güçlensin diye.
İnşallah önümüzdeki seneden bu yavaş yavaş ceviz vermesini başlayacak abi.
Hmm. Ee, baharda ee, geçen sene geldiğimde sen bir dallarını kopartıyordun.
Ha.
Niye yapıyordun onu?
Abi e, taşlanma.
Şu yeşilde göster bana istersen.
Taş, taşlanma zamanı var bunun.
Evet.
Ee, birinci senesinde boy uzun.
Tamam.
İkinci senesinde taşlanıyor. Ee, boyunuza göre taşlandırıyorsunuz.
Tamam. Kesiyoruz yani.
Keseceğiz böylesinden. Dört tane dal bırakıyoruz. Bir tane ortadan da lider.
Ha, şimdi o lider diyelim.
Lider.
Hangisini kesmek lazım sence?
Ee, taşlama yaparsan ya e, kesmek lazım değil.
Taşlama yaparsan.
Böylelerini te temizleyeceksin abi.
Bu tamam. He he he. Şurada vışkınlar vışkın verirse bunları temizliyor.
Ha, te ha, fışkın verirse temizleyeceksin.
Tamam.
Liderin de böylesini temizleyeceksin. Bunlar taşlamalar.
Bunlar güçlü olacak o zaman değil mi?
Ah, bunlar güçlü olacak.
Bu dallar güçlü olacak.
Dallar güçlü olacak. Burasından daha bir tane taşlandırabilirsin abi.
Hmm.
İki kat taşlama olacak.
Çok güzel. Bu yaprağını dökenler var. Kurudu mu onlar yoksa?
Yok, kurumadı da şimdi yaprak dökme zamanı geldi abi. Buna çinko uygulamasını geçtik şu an.
Tamam.
Gelecek sene de erken uyanacak.
Daha erken uyanacak ki artık verime başlayacak bunlar.
Ya daha erken uyanacak, verici verime başlayacak.
Çok güzel bir yer. Kaç dönüm yaklaşık on yedi bin cevizin aldığı alan?
Ee, dört yüz dönüm abi.
dört yüz dönüm yerimiz var şu an.
dört yüz dönüm yerimiz var şu an.
Mis gibi tertemiz işçiliği yapılmış. Aralar sürülmüş. Dipleri gayet temiz.
Aha.
Dolgusu bolgusu kış ayında hani soğuk almasın diye. Allah utandırmasın. Güzel bir başarı. Aynı zamanda koyunculuk da yapıyoruz orada. Biz burada çadırlarını da kurmuştuk daha evvelsinden. Burada üç adet on iki çarpı elli metre uzunluğunda her birisi altı yüz metrekare çadır var. Edirne Süloğlu Çeşmeköy mevkii burası arkadaşlar. Ceviz fidanlarının şekli, işçiliği bu. Kolay değil yani bu iş.
Kolay değil abi, işçilik kolay değil.
Ee, sermayesi de yüksek bir iş.
Sermayemiz.
Boyuna üç dört sene boyunca cepten giden mazotuydu, gübresiydi,
Ha. Tabii. Mazotu, gübresi, ilacı, e, elemanlar, yemeği, içmeyi hepsi.
elemanların yevmiyesiydi yani. Siz burada yaklaşık cevize beş kişi bakıyorsunuz değil mi abi?
Da, tabii yaklaşık dört yüz dönüm yere beş kişi bakıyoruz abi.
Ekstradan dışarıdan adam getiriyor musun?
E, ekstradan e, senede bir defa getiriyoruz. Bunu da getirdiğimizde buralardan ocak açacağız abi.
Heh, heh.
Sular toplansın diye.
Şuraya oy, oyum yapıyorsunuz.
Ha, damlamadan aktık sular toplansın diye ocak açtırıyoruz abi.
Tamam.
E, ocak açtırdığımızda e, şu an bu taşlanmış. Buna büyük ocak lazım. Ha.
Evet, doğru. Doğru. Daha bir geniş lazım.
Ha, daha geniş lazım.
Bu da el işçiliğiyle yapılıyor. Yaklaşık kök oraysa yaklaşık yetmiş santim yarı çapı yetmiş yetmiş yüz kırk.
Tabii el işçiliği bile. Ha.
Büyük bir ocak açılıyor ki suyu tutsun.
Orada su tutsun diye. Ha, damlamada bundan sonra damlamanı böyleden verilmez şimdi.
Damlamadan akan suyu.
otuz kırk santimetre yaklaşık damlamada su verilmez.
Evet.
Kökler bu taraftan geldi şu an. Böylelere geldi.
Tamam.
Gelecek sene daha büyüyecek abi.
Damlama da daha geriye serilecek.
Daha damlamada gelecek, daha büyüyecek böylesi abi. Gübre de atacağız şu an. Sadece yan taraflarına, kenarlarına atacağız abi. Bir metre taşından atacağız.
Anladım. Anladım.
Gübrende şu an.
Anladım.
Gübre atması bittikten sonra karıştırma makinemiz var. Toprağa karıştırıyoruz, unu geçiyoruz.
Çok güzel. Çok güzel abi. Eline koluna sağlık Kerim abi.
Eyvallah abi.
Allah kolaylıklar dilerim. Mevlam yardımcınız olsun.
Amin.